Bulutlu ama bir o kadar da saçma sapan sıcak bir Adana gününden yine de merhaba arkadaşlar. Motorumuz yapıldı. 3000'e mal oldu. Telefon yapıldı. 1500'e mal oldu. Bu ay bunun ikisine çalışmış olduk. Şimdi motorcuya gidiyorum. Motorumu alacağım. Olay şu. Marş motoru yanmış. Kömürünü değiştirmişler. Yeni bir parça almadık. Şu anda Melek Girmez'deyim. Motor almadan önce kuyumcu arkadaşıma uğrayacağım. Yeni bir dükkan açtı. Saydam Caddesi'nde Mert Altınçınar. Uzun zamandır gideceğim gideceğim diyorum, bir türlü gidemedim. Kısmet bugüneymiş. Gideyim, bir çayını kahvesini içeyim. Onunla görüştükten sonra, hayırlı olsun dedikten sonra motor almaya, motordan sonra yine Aydın Yıkılmaz Tim'e antrenman yapmaya. Alo. Çeşmekeşe bak. Burası Hindistan değil, burası Adana. Her an çarpabilirler. Buldum. Kuyumcu Mert Altınçınar. Altına üfleyen adam. Çok sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Dükkanını da göstereyim. Burası Saydam Caddesi. Hemen kendisi burada zaten karşıda. Merhabalar efendim. Nasılsınız efendim?
Dün takım giymiştim.
Hadi ya.
<laughs> Bileydik takım giyerdik ya.
Olsun, daha doğal oldu. Esnaf ziyaretimi yaptım. Muhabbetimi ettim. Şimdi otobüse bindim. Tamirciye doğru gidiyorum. Motor hazır. Çocuk beni bekliyor arkadaş, sağ olsun. Yoruldum ya. İnanılmaz sıcak var Adana'da. Böyle bir şey yok yani. Son durağa giden otobüse binmişim. Son durakta indirdi şoför abi. Dedim ben Atatürk Parkı'na Reşat Bey'e gidiyorum. Tamam gel dedi. Kalkan ilk otobüse bindireyim seni. O da 10 dakika bekledi. Şöyle Adana manzarasındayız. Bu hiç iyi olmadı ya. Saat 4 oldu. Herkes beni bekliyor. Ama ben hiçbir yere gidemiyorum bir türlü. Neyse, sağlık olsun. Kazasız belasız bir gidip alsaydık motorumuzu. Gerisi kolay. 35 gün süren otobüs yolculuğunun ardından nihayet inebildim. Tamirciye varmak üzereyim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Perperişan oldum ya. Lanet olsun ya. Uf, var ya, sıcakta zaten otobüsün içinde sıcak. Ne klima açıyorlar ne kapı açıyorlar. Çıldırdım sıcaktan ya. Ceketi de çıkaramıyorum. Ceplerim dolu. Gözü olanın gözü çıksın inşallah. Hepsinin yüzünüzden oldu. Motor cihazım göründü nihayet. Orada duruyor yavru ceylanım. Yavru ceylanım. Android şarj aleti bende yok ki ama. Aydın da olabilir. Nihayet motoruma kavuştum. Of! Yalnız kasksız motor sürmek çok kötüymüş ya Oğuzhan. Kendim böyle var ya çıplak hissettim. Gözüme taş, toz, toprak. Fena oldum ya. Yıkılmaz time geldik yine. Aydın hocam, hiç muz ağacı kırdın mı daha önce? Bambu, çam ağacı, boş kuru kavak.
Yani ağaç kırmaya başladık ya.
Hani kuru kavak da mı kırmadın hocam şöyle tekmeyle ha?
Kırmadım.
Allah Allah fıs. Mermer. Kiremit tuğla. Desene bol bol bacak kemik kırdım. Skapula. Neydi o? Femur. Dirsek kırdın mı hocam hiç? Diz dirsek.
Dirsek kırılmış olabilir ya maçlarda, bilmiyorum. Hatırlayamıyorum.
Hocam sen güzel fasulye temizler, ayıklarsın ha böyle çat çat. Alışkınsın ya.
2-3 defa diz kapağı kırmıştım.
Ay şey değil mi? Kitleme mi yoksa vurarak mı hocam?
Low kick yaptım.
Locking. Yani locking dediği şey olsan alttan şu. Süpürme. Ne oluyor lan? İnsan zannettim lan. O nasıl bir tıslama ha? George. Neyi paylaşamıyorsunuz? Arkadaşımın spor salonundaki ringin ortasına şöyle bir yazı yazdık. Şimdi bunları boyayacağım. Ya benim arkadaşlarım niye böyle ya? En zor yerdeyim. Bütün boyacılık hünerlerimi şu an burada gösteriyorum yani. İyi oldu be. Kalemle çizmiş gibi. Bak emme, bu sokağa girince ilk ne dikkatini çekiyor? Ne dikkatini çekti şu sokakta?
Jip.
Cip mi? Benim de çekti ha.
Mercedes.
<laughs> Benim bu dikine park eden arabalar çekiyor ya.
Ya o ayrı.
Ama arabalar da efsane ha, bakar mısın?
Boşuna dik park etmiyorlar.
Burası Double Tree Hilton'un otoparkı. Ya da otoparkımsı bir şey. Tam bilmiyorum. Burada yan.
Belediyeden tahsis edilen otopark.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Muhtemelen kirasını vermişlerdir.
Ya tabii canım, Byron'a koymazlar.
Yok. Bak, sokağın geri kalanı yatay, onlar dikey. Para böyle bir şey kardeş. Yemeğin güzelliğine bak. Yemeğin güzelliğine bak. Antrenman nasıl çok iyi gitmiyor mu ya Oğuzhan? Özellikle turşuyla. Değişiklik olsun dedim ya körili. 24. Sabancı Tiyatro Festivali'ne geldim. Birazdan büyük kortej başlayacak. Onu bekliyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel bir yağmur var. Ama yine de gelenler var yani. Kortej yürüyüşü nihayet başladı. Hollandalı grup. Hollanda X bilmem ne Art diye geçiyordu. İsmini tam hatırlamıyorum ama gerçekten ışıklandırmalar, renkler gayet iyi.
Kortej gerçekten çok iyi. Adana Mad Max diyorum yani. Müthiş. Yoğun yağmur altında kortej nihayet istasyon meydanına geldi diyeceğim ama tam da istasyonun önündeyiz şu anda. Burası tarihi Adana Tren İstasyonu. Atatürk'ümüzün defalarca geldiği tren istasyonu burası. Hem şehrimiz için hem ülkemiz için gerçekten çok önemli bir yer burası. Gösteri gerçekten muazzam. Adana burada. Hasta olma, dikkat et, çok ıslandın ha. Cadımız bir şeyler diyor ama hiç anlamıyoruz. Yoğun yağış altında gösteri ekibi dönüşe geçti. Dönüşü de yine aynı şekilde yürüyerek gösteri yaparak gidiyorlar. İnanılmaz ıslandım, sırılsıklam oldum. Takip ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Portakal Çiçeği Festivali'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.